Ebe ebe. Dur sen saklanıyorsun şimdi, siz saklanıyorsunuz.
Hadi kay.
Hadi gidin saklanın.
Hadi hadi herkes bekliyor, kay.
Nerede git nerede ben sayıyorum.
Hadi herkes bekliyor, kay. Hupsi. Sen de kay.
Beş.
Kalk.
Altı.
Yürü, yardım et ona. Hadi bakalım. Ops. Hadi çıkabilirsin. Bas. Evet. Bir, de, bir tane daha. Hadi kay. Hadi kay. Ada gel. Hadi kay. Hadi çık merdivenlerden. Ya da istersen buraya gel. Evet. Çıkabilirsin. Sen mi varsın? Gel bak. Ada buraya saklanmış. Ada bak. Hadi in oradan, sen de oraya saklan. Hadi in. Hemen gel gel gel. Tamam bak. Hadi gel. Bak Ada çıkıyor. Hadi Lila. Koş koş, baba geliyor, yakalayacak. Bak baban orada, yürü. Koş. Bak orada, orada.
Hadi gir oraya.
Sen de buradasın demek.
Hadi çıkın bakalım. Hadi çık Ada. Ada çık. Lila'nın yanına git hadi. Hadi çık. Evet. Oynayabilirsin. Gel. Ada nerede? Hadi kay bakalım. Kay yavaş. Uuu. Evet. Gel bir daha yanıma gel, yanıma gel. Gel.
Ben buradayım.
Hadi kay bakalım. Kay. Elini çek de kaysın bak. Hopsi yavaş. Düştün, kalk. Kalk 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 kalk. Gel bak, Ada buraya geldi bak. Ada burada, gel.
Kızım tersten çıkılmaz oraya.
Hadi beraber boncuklarla oynayabilirsin.
Tersten çıkılmaz. Hayır çıkma. Bak böyle normal çıkıyorsan çık. Bu şekilde çıkma.
Hadi gel gidelim. Hadi gel bir daha kayalım gel.
Gel bu tarafa.
Gel. Salıncağa mı gidelim? Tamam gel Lila'nın yanına gidelim. Bak Lila burada. Bak gidiyor. Hadi sen de gel, merdivenden çık, gel yanıma. Gel. Hadi çık. Ay ödümü patlattın ya. Hop. <laughs> Nereye gitsem acaba? <laughs> Gel bak Lila. Buraya. Hadi kay. Gel.
Ada. Ada. Ada.
Öteki tarafa gitti. Koş. Orada merdivenler var. Geliyor.
Hadi gel. Kay.
Lila.
Hadi. Kız kaysana. Hadi gel. Hadi otur.
Ya ben çok şaşırdım bunlara ya.
Lila uçuyorsun. Hadi sallan. Hızlı.